Bunu almış. Bilmiyorum. Hadi bakalım. iki x mi? Yok, kalsın ya. Gizem botu. Burada.
Helal.
Şöyle. Aa, bir kişi kalmış. Abi bir kişi kalmış. Win bizim bence.
Aynen aynen, bir kişi kalmış.
E, hiç belli olmaz.
Ne gerek var mı? Var.
Şuraya bir sıkayım.
Adam büyük ihtimal Oriflame tarafındadır.
Al şunları ya. Win bizim. Bu win bizim değilse var ya. YouTube'u bırakıyorum. Bir tane koydum.
Muhtemelen pusacak.
Ama az bir şey. Bırakmam da. Ya bırakırım bence.
Marked a vehicle.
Yani kaybetme ihtimalimiz yok dostlar ya. Bize kim one man squad atabilecek? Şu mermilere bak. Adama mermi manyağı yaparım ben. Tamam, can olmayabilir ama. Bir dakika. Bak şöyle yapalım. Aha adam. Bir adamı gördüm. Ee, şurada.
Enemies ahead!
Ben de gördüm. O adam adam bitik bitik.
Enemies ahead!
Dört numara. Dur dur. Adam bas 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 adama bas.
Ah.
Enemies ahead!
Oy. Öldü. Yüzde yüz öldü.
Ya adam.
Ben de gittim.
Enemies ahead!
Ben ne dedim? Bırakırım dedim ama kazandık şimdi. Dostlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.